Çekmiş şalgam dayı.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Polis de hiçbir iz bulamamış henüz. Hastanelerde yok. Vukuat raporlarında yok. Morgda bile yok.
Ölmediği garanti ya. Nasıl olsa bulacağız demektir.
Ne yapılacak şimdi?
Aranacak. Köpek gibi iz sürülecek. İşler yüzüstü kalacak. Babamız, karılar, çocuklar perişan bekleşecekler.
Dilime kitabıma, elime geçirdiğim an paramparça edeceğim.
Yarın Mahmud'a uğrayalım. Kaltak elbet oraya gitmez ama Mahmut kardeşimiz bir akıl verir belki.
Gereği düşünüldü. Sanığın evleneceğini beyan etmesi ve mağdure Ayşe'nin rızasıyla ve ayrıca Ayşe'nin ailesi olmamakla şikayetçi bulunmadığından otuz gün içinde nikah akdi şartıyla sanığın salıverilmesi mahkeme masrafları.
Vay, geçmiş olsun.
Oh, sağ ol.
Yine şükürler olsun.
Sağ ol Yunus'cum.
Seni de canı gönülden kutlarım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol Rıfkı Baba.
İlk duruşmada tahliye demiştim. Şimdi bir an önce nikah.
İsterse yapmasın nikahı. Gene tutuklanırsa yıllarca yatar.
Tövbe! Hemen resim çektirip muameleye başlayacağım. Sizler de şahitlerimiz olacaksınız.
Elbette lafı mı olur canım? Maşallah, Ayşe kızımın yüzü kalbi kadar güzelmiş. Allah bahtından güldürsün.
Sağ ol. Bundan sonra bir babam da sensin.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Ee, iki kadeh parlatalım önce. Kutlayalım bugünü değil mi canım?
E, kutlayalım.
Hadi.
Bir an önce abisine gidip durumu açıkça anlatacağım.
Abisini nerede bulacağız?
Dolapdere'de hemşerimiz Yıkıkçı Rıza var. Onun yanında kalıyor.
Böyle bir günde barışmamız lazım. İkinize de geçmiş olsun. Ben yanlış yaptım. Sizler sürdürmeyin. Dilerim mutlu olursunuz.
Sağ ol.
Senin gibi iyi bir insan da bir gün mutlu olur elbet.
Çağırsam gelirsiniz, beni kırmazsınız değil mi?
Nereye geleceğiz?
Hazırlık yaptım. Biz bize eğlenelim istedim. Bu ikinizin nişanı düğünü gibi bir şey olacak.
Öyle ya.
Beraberce kutlayacağız.
<laughs> Gelmez miyiz? Senin şu inceliğine, güzelliğine katılmayacak biri olabilir mi aramızda kızım?
Elbette, var ol Necla Hanım kızım. Saadet dediğin bu anlayışla, bu dostlukla başlar.
Elbette.
Hadi gidelim.
<laughs> Şunlara bak. Kol kola girdiler gidiyorlar Allah'ım.
Evde yok abi, çalışıyor herhalde.
Taksi durağına soralım. Bekleriz. Nasıl olsa gelecektir.
Niçin soruyorsunuz? Neyi olursunuz Mahmud'un?
Memleketlisiyiz de.
Gelmişken bir görelim dedik de.
Mahmut cezaevinde yatıyor.
Ya. Neden? Ne yaptı ki?
on sekiz yaşından küçük bir kızı evinde alıkoymuş. Söz aramızda ifade etmiş.
Nasıl bir kızmış bu?
Ben görmedim.
O kadar güzelsin ki görenler hayran olur. O kadar güzelsin ki görenler hayran olur.
İki gönül bir olsa samanlık seyran olur.
İki gönül bir olsa samanlık seyran olur.
Maşallah maşallah, kırk bir kere maşallah. Maşallah maşallah, kırk bir kere maşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah.
Maşallah maşallah,
kırk bir kere maşallah.
Maşallah maşallah,
kırk bir kere maşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah. Bir gördüm aşık oldum o güzel gözlerine. Bir gördüm aşık oldum o güzel gözlerine.
Aklım başımdan gitti, vallahi döndüm deliye.
Aklım başımdan gitti, billah döndüm deliye.
Maşallah maşallah, kırk bir kere maşallah. Maşallah maşallah, kırk bir kere maşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah.
Maşallah maşallah.
Kırk bir kere maşallah.
Ulek maşallah maşallah.
Kırk bir kere maşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah. Bu gönlümün sahibi sen olursun inşallah. Makaram sar bağlarını kız söyler Mahmud ağlar.
Mahmut ağlar.
Makaram sar bağlarını
Kız söyler Mahmut ağlar.
Niye ben ölmüş müyem lo Asyem karalar bağlar.
Niye ben ölmüş müyüm lo Asyam karalar bağlar.
Leli berde, liberde, zülfün yüzüne perde, devriyeler sardı da bizi neden kaderim böyle. Leberde, leberde, zülfün yüzüne perde, devriyeler sardı da bizi neden kaderim böyle.
Hadi yavrum sen kalk, lamba da yapalım. <laughs> Hadi ulan sen de.
Yok yok, ben burada kalayım.
Hadi kalk be. Oh! Oh!
Ya Mahmut, dün söylemeyi unuttum. İki kişi geldi seni sordu.
E, kimlermiş?
Hemşerisiyiz dediler.
E,
Oh! Yok, aman aman!
tipleri nasıldı?
Birisi uzun boylu, diğeri biraz daha kısa, kasketliydi.
Mustafa abim de gelmiş demek.
E, daha iyi. Yarın yanlarına gideriz.
Oh! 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 Yavrum sen, çalkala, solucanların dökülsün yavrum. Oh! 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 Yavrum sen, oh, oh, çalkala. Oh, oh, oh.
Ne oldu, bulabildiniz mi Mahmut'u?
Tahliye olmuş bugün. Fakat hesabı tamamdır. Ayşe'den beter can verecek.
Böyle bir kalleş, böyle bir namussuz hain görülmemiştir.
Kahpe kasığında yatmış o Mahmut.
Anlamadım. Ne yapmış? Neler oluyor? Alo buyurun, ben Rıza. Ha, buradalar evet. Mustafa da geldi burada. Peki veriyorum. Mahmut.
Alo. Nasılsın kardeş?
Çok iyiyim. Hürmetler ederim Mustafa abi.
Esas olan.
İyi ki sen de geldin. Sizlere iyi bir haberim var.
Söyle. Neymiş o iyi haber? Bilelim.
Şaşıracaksınız hepiniz. E, Fakat kızıp gücenecek bir şey yok. E, Biz evleniyoruz Ayşe ile.
Canım sen.
Bu işin nasıl olduğunu sonra anlatırım size. Allah'ın emriyle sizlerden Ayşe'yi istiyorum.
Hay hay. Velakin böyle hayırlı bir iş uzaktan konuşulmaz. Ayşe yanında mı?
E, Yanımda evet. O da ellerinizden öper.
Al Ayşe'yi hemen gel. Burada bekliyoruz.
Derhal kanatlanıp uça uça geliyorum.
Ben sizi alçaktan uçururum evelallah, hadi! Hadi, kapıyı bilakis mıcırt.
Sen hiç konuşma, sözü bana bırak. Bir tatsızlık yok zaten.
Ağabeylerin aslan parçasıymış, helal.
Çok şükür.
Buyur canım.
Ulan adi köpek! Şerefimizi namusumuzu nasıl çiğnedin be kansız!
Sakin olun. Hele anlatayım.
Ne anlatacaksın ulan? Bize yalan söyledin. Biz kan kusarken sen kız kardeşimizi koynuna aldın.
Ayşe!